Zonguldak'ta akşam saatlerinde iki balıkçı barınağında çıkan yangın barakada insan bulunma ihtimali nedeniyle büyük endişeye neden oldu. Yangın Kapuz Mahallesi Tersane Sokak üzerinde balıkçı barakalarında meydana geldi. Yangın nedeniyle piknik tüpleri patladı. Olay yerine gelen itfaiye ve polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı.
Siz buradan takın bunu, buradan takın. Kaç tane
Ev, ev o.
Yok ya, trafo yok. Bizim kapı, kapı var ya, kapı sarı toprağı var, sarı toprak. Sarı toprak dolu çabuk gider buraya.
İtfaiye ekipleri yolun yaklaşık elli metre aşağısındaki balıkçı barınaklarında çıkan yangına müdahale etmekte zorlandı. Barakalarda insan bulunma ihtimaline karşı sağlık ekipleri de hazır bulundu. Ancak korkulan olmadı. Yangında itfaiye, polis ve sağlık ekiplerinin canla başla çalıştığı dakikalarda bölgedeki elektriklerin kesilmesi gerekiyordu. Ama polis Enerjisa'ya telefonla ulaşamayınca bir başka ekip bakıp merkezine yönlendirildi.
Erol abi gel. Erol Bey. Geldim geldim.
Kıvılcımlar çıktı. Daha sonra bir patlama oldu. Ondan sonra Birdenbire alevler yükseldi.
patlama oldu ya.
Daha sonra da işte gereken müdahaleler yapılıyor şu anda.
Peki. Patlamış ya, baksana. Suç yapan bunlar. Aa baksana. Patlamış yani.
Soğutma çalışmalarının ardından ekipler olay yerinden ayrıldı. Barakalarda maddi hasar meydana geldi. Yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturma devam ediyor.